Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu bazı hakemlerin bahis skandalına bulaştığını açıkladıktan sonra organize bir çete bu olayı Galatasaray'a bağlamaya çalıştı. Sanki Galatasaray bu hakemlerin bahis skandalı üzerinden bir avantaj, bir menfaat elde etmiş gibi bir takım paylaşımlarda bulundular. Hatta çok daha ileriye gittiler. Galatasaray'ın şampiyonluklarını iptal ettirmeye çalıştılar. Veya bu sezonu iptal edin, bu sezonu durdurun şeklinde bir takım paylaşımlar yaptılar. Çünkü şampiyon olacaklarına inanmıyorlar. Zaten Beşiktaş Galatasaray'ın 11 puan gerisine düşmüş durumda. Fenerbahçe 6 puan geriden takip ediyor ve şampiyon olacaklarına inanmıyorlar. Ve çeşitli iftiralar atıldı. Bir takım troller, bir takım holiganlaşmış gazeteciler üzerinden. Tabii birazcık araştırdığınızda aslında bu işin Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'la çok da ilgisi olmadığını, hatta hiç ilgisi olmadığını öğrenebiliyorsunuz. Süper Lig'den de sadece bir hakemin bu işe bulaştığı bilgisini yine çok kolay bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. O da kendi yönettiği maçlara bahis yapmış mı yapmamış mı orası muamma. Hatta yapmadığı yönünde de SEK maddesi üzerinden bir takım kanaatler var. Yani aslında Süper Lig'den sadece bir hakem bahis skandalına bulaşmış durumda. Onun dışında da herhangi bir hakemin skandala bulaşmışlığı yok. Ayrıca Süper Lig maçlarına bazı hakemler bahis yapmışlar. Bunları da incelediğinizde Galatasaray'ın bu maçlarda puan kaybettiğini görüyoruz. Yani bu olayda bir mağdur varsa aslında Galatasaray. Çünkü hakemlerin bahis yaptığı maçlarda Galatasaray puan kaybetmiş. Böyle bir ortamda her kötülüğü Galatasaray'ın üzerine yıkmaya çalışan çete, organize troll ordusu ve onlara destek olan bir takım holiganlaşmış gazeteciler ihaleyi Galatasaray'ın üzerine bırakmaya çalıştılar ama yine algıları ellerinde patladı. Galatasaray'ın bu sürecin hiçbir yerinde olmadığı ortaya çıktı. Daha da önemlisi Galatasaray'ın bu noktada mağdur olduğu, hakemlerin bahis yaptığı maçlarda puanlar kaybettiği ortaya çıktı. Yani Galatasaray'lık bir durum yok. Galatasaray şanıyla, şerefiyle, iyi kadrosuyla, iyi hocasıyla, doğru yönetimiyle, taraftarının muhteşem desteğiyle başarılara ulaşmaya devam ediyor. Bu noktada biz Galatasaraylılar olarak bir kez daha gururlandık. Ama inşallah bu organize çete yaptığı bu etik dışı davranışlardan, ahlak dışı iftiralardan utanmıştır diye temenni ediyoruz. Space odalarını takip ediyorum, atılan tweetleri takip ediyorum. Galatasaray'ın hiçbir alakası olmadığı halde işi hala da Galatasaray'ı bulaştırmaya çalışıyorlar.
Akıllanmamış gibi de gözüküyorlar. Ama yapacak bir durum yok. Galatasaray doğru yapmaya, saha içinde kalmaya, en güçlü kadroyu, en güçlü yönetimi, en güçlü teknik direktörü takımın başına getirip en güçlü organizasyonu kurmaya devam edecek. Bu algıcı çete de iftira atmaya devam edecek. Günün sonunda da Galatasaray'ın sloganı da oldu artık bu. Günün sonunda da iyiler kazanacak. O iyinin de son 3 sezonda gördüğümüz gibi Galatasaray olduğunu da görüyoruz. Evet, yani inşallah bu hakemlerle ilgili açıkçası bahis skandalıyla ilgili diyelim ya da sıkıntılar çözülecek ve hem yargı hem Türkiye Futbol Federasyonu gereken yaptırımları yapacak. Bence bu saatten sonra artık yabancı orta hakem, yabancı VAR gelmesi lazım. Mevcut hakemlerle ve bu güvensiz ortamda ben çok da sağlıklı ilerleneceğini düşünmüyorum. Türkiye Futbol Federasyonu'nun radikal kararlar alması gerektiğini de bu noktada belirtmiş olalım. Bu kararları alabilecekler mi? Hep beraber göreceğiz. Ama işin Galatasaray boyutunda Galatasaray'ın herhangi bir menfaat elde etmesi söz konusu değil. Hatta böyle olmadığı gibi Galatasaray bu işin mağdur tarafında. Bir kez daha söyleyelim. Hakemlerin bahis aldığı maçlarda Galatasaray ekseriyetle, hatta ekseriyetle değil tas tamam puan kaybetmiş durumda. Galatasaray bu işin mağdurlarından biri durumunda, konumunda. Bunu da belirtelim. Evet, Galatasaraylılar olarak yine bize düşen görev iftiralara, hakaretlere, yalanlara, dolanlara karşı omuz omuza mücadele etmek, Galatasaray'ı savunmak, Galatasaray'ın haklı şampiyonluklarını savunmak noktasında biz buradan devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.